Özgürlük köleliktir, savaş barıştır, cehalet güçtür. Şöyle bir durup düşünün bu sloganları. Günlük hayatta duysanız herhalde ya güler geçersiniz ya da söyleyenin akıl sağlığından şüphelenirsiniz, değil mi?
Kesinlikle. Çok absürt geliyor kulağa.
Ama işte George Orwell'in o kült eseri bin dokuz yüz seksen dörtte bu laflar bir rejimin temel direkleri. Sokaklarda, binalarda kocaman harflerle yazılı, radyolarda sürekli dönüyor.
Ve en korkuncu da insanlar bunu normal kabul ediyor, kanıksamış durumda, garipsemiyorlar bile.
Aynen öyle. İşte bu kasvetli, insanı boğan dünyayı, yani distopya edebiyatının bence tartışmasız zirvelerinden biri olan bin dokuz yüz seksen dördü bugün elimizdeki kapsamlı bir analizle konuşacağız. bin dokuz yüz seksen dört, Distopya, Propaganda ve Zihin Kontrolü başlığını taşıyor bu çalışma.
Evet, bu analiz bize bayağı bir yol gösterecek. Özellikle partinin o zihin kontrol mekanizmalarını, propagandanın nasıl bu kadar etkili olduğunu anlamak için önemli bir kaynak.
Amacımız da tam olarak bu, değil mi? Kitaptaki o totaliter yapının insanları nasıl adım adım kendi tırnak içinde gerçeğine hapsettiğini görmek, o mekanizmalar nasıl işliyor, arkasındaki fikirler ne, bunları deşifre etmek istiyoruz.
Tabii şunu unutmamak lazım. Orwell sadece bir yazar değil, çok keskin bir gözlemci, bir gazeteci aslında.
Evet, o yönü çok önemli.
Kendi döneminin o büyük ideolojilerini, yani komünizm, sosyalizm, faşizm, hepsini yakından görmüş, yaşamış, tanıklık etmiş. Ve bu gözlemlerini alıp kurgusal ama insanı dehşete düşürecek kadar gerçekçi bir kabusa çevirmiş.
Bu yüzden belki de bugün bile hala bu kadar güçlü, değil mi? Sürekli bir uyarı gibi günümüzle de bağlantı kuruyoruz ister istemez.
Kesinlikle bugün bile bize neleri sorgulattığını bu analiz ışığında belki daha net göreceğiz.
O zaman bu sohbetimiz sizler için de bir distopyanın sadece görünen yüzünü değil, hani o alttaki karmaşık dişlileri, gücün kendini nasıl kurduğunu, nasıl ayakta tuttuğunu gösteren bir keşif olacak diyelim. Hazırsanız başlayalım mı? bin dokuz yüz seksen dört evreninin o tekinsiz atmosferine bir girelim. Nedir bu düzenin temeli?
Şimdi en başta karşımızda mutlak güce sahip tek bir siyasi yapı var. Parti. Her şey partinin elinde. Tam bir diktatörlük yani.
Ve bu baskı her yerde hissediliyor anladığım kadarıyla.
Hem de nasıl? Günlük hayatın her alanında. En bilinen simgesi belki de o teleekranlar.
Evet, o meşhur teleekranlar.
Onlar sadece bir kamera değil aslında. Aynı zamanda bir propaganda aracı. Binalarda, sokaklarda, hatta en mahrem yer olan evlerin içinde bile varlar.
Her an her hareketin izleniyor. Her fısıltın duyuluyor olabilir. Böyle bir his.
Sürekli bir gözetlenme hissi, korkunç ve tabii bir de bunun kişileşmiş hali var. Büyük birader.
Aynen. Partinin lideri deniyor ama kimse görmemiş. Var mı yok mu o bile şüpheli aslında.
Gizemli bir figür, posterleri her yerde ama altında da o slogan, "Büyük birader seni izliyor."
Ama kontrol sadece fiziksel değil anladığım kadarıyla. Daha derine iniyor değil mi? Düşüncelere kadar uzanıyor. Bu nasıl oluyor peki?
İşte işin en ürkütücü kısmı belki de o. Parti için en büyük suç, yaptığın bir şeyden çok düşündüğün şey.
Düşünce suçu diye bir kavramları var. Yani partinin çizgisine aykırı, sorgulayıcı bir düşünceye sahip olmak bile en ağır suç. Cezası korkunç.
Ama cezadan daha etkili bir yöntemleri de var galiba. O düşüncenin hiç oluşmamasını sağlamak gibi.
Kesinlikle. İşte orada dil devreye giriyor, o meşhur yeni söylem.
Newspeak, evet. Kelimeleri kontrol ederek düşünceyi mi kontrol ediyorlar? İnanılmaz bir fikir aslında.
Aynen öyle. Yeni söylem dediğimiz şey, partinin istemediği kavramları, mesela isyan, özgürlük, bireysellik gibi ifade eden kelimelerin sistematik olarak yok edildiği, anlamlarının daraltıldığı yapay bir dil.
Özel bir sözlükleri falan mı var?
Evet, evet. Ve bu sözlük dışındaki kelimeler zamanla unutturuluyor. Mantık çok basit aslında. Eğer bir kavramı anlatacak kelime yoksa, o kavramı düşünmek de, formüle etmek de, başkasına aktarmak da imkansızlaşıyor. Ya da en azından çok çok zorlaşıyor. Dil, düşünceyi nasıl şekillendiriyor? Bunun karanlık bir örneği adeta.
Bu boğucu ortamın tam ortasında da ana karakterimiz Winston Smith var. Hani sıradan düşük rütbeli bir parti üyesi gibi başta ama
Ama içinde bir şeyler kaynıyor, rejimden bıkmış, tiksiniyor aslında. Geçmişi merak ediyor, sorguluyor.
işte o Julia'yla yaşadığı gizli aşk ilişkisi ya da O'Brien gibi güvendiği, daha doğrusu güvendiğini sandığı bir parti üyesiyle temas kurması, bunlar hep o içindeki isyanı dışa vurma çabaları.
Ama tabii bu çabalar çok trajik bitiyor, tuzağa düşürülüyor, ihanete uğruyor ve partinin o korkunç işkence mekanizmalarının eline düşüyor, direniş ruhu yavaş yavaş sönüyor.
Winston'ın o bireysel mücadelesi ve sonunda çöküşü, partinin kontrol mekanizmalarının ne kadar acımasız ve e, etkili olduğunu gösteriyor. Ama daha geniş resme bakarsak, analizin de sorduğu o temel soru var. Neden daha büyük bir isyan yok? İnsanlar neden boyun eğiyor bu sisteme?
İşte tam burada propagandanın o karanlık sanatı devreye giriyor.
Parti, insanları sadece baskıyla değil, aynı zamanda zihinlerini şekillendirerek kontrol ediyor.
Belki soruyu tersten sormak lazım. İnsanları nasıl kendi tarafına çekersin ya da en azından nasıl sessizleştirirsin? Analiz diyor ki partinin ilk ve en güçlü silahı nefret.
Çok doğru. Parti şunu yapıyor. Halkın içinde biriken öfkeyi, tatminsizliği alıyor, kontrol ediyor ve kendi istediği bir hedefe yönlendiriyor. Bunun için de sürekli bir düşman imajı yaratıyor.
O nefret haftası gibi şeyler mi?
Aynen. O yıllık törenler var ya, nefret haftası. Bütün halk toplanıyor, partinin gösterdiği düşmanlara, ki bu düşmanlar sürekli değişiyor. Mesela Goldstein gibi sembolik figürler, karşı kitlesel bir öfke boşalması yaşanıyor.
Sadece yıllık da değil galiba, daha sık yapıyorlar bunu.
Evet, bir de iki dakikalık nefret var. Bu günlük bir rutin. Her gün iki dakika boyunca mevcut düşmanlara lanet okunuyor, bağırılıyor, çağrılıyor ve aynı anda büyük biradere sevgi gösterisi yapılıyor.
Ve işin ilginç yanı, analizde de okudum, Winston gibi içten içe partiden nefret eden biri bile o seanslarda kendini kaybedebiliyor.
Evet, o kalabalığın enerjisine kapılıyor, o kolektif histeriye bir şekilde dahil oluyor, kaçamıyor onda.
Winston'ın kendi itirafı var ya kitapta, çok çarpıcı. İki dakikalık nefretin korkunç yanı birinin rol yapmak zorunda olması değil, katılmaktan kaçınmanın imkansız olmasıydı. Korku ve ikincillik, iğrenç bir coşku, öldürme, işkence etme, balyozla yüzleri ezme arzusu bir elektrik akımı gibi tüm insan topluluğunun içinden akıyor, birini kendi iradesi dışında yüzünü buruşturmaya, çığlık atmaya dönüştürüyor gibiydi.
Bu işte sürü psikolojisinin gücü, bireysel iradeyi nasıl ezip geçtiğini gösteriyor.
Bu günah keçisi yaratma, nefreti başka yere yöneltme taktikleri, tarihte de örnekleri var sanırım. Analiz Stalin dönemiyle bir paralellik kuruyor.
Evet, maalesef tarihte totaliter rejimlerin sıkça kullandığı bir yöntem bu. Stalin'in o halk düşmanı kavramını yaratması tam da buydu. Rejime karşı çıkan herkesi halk düşmanı ilan edip yok ederken, bir yandan da halkın içinde sürekli bir içimizdeki hainler korkusu yaratıyordu.
Bu hem insanları birbirine düşürüyor.
Hem de rejime yönelik eleştirileri daha baştan engelliyor. Hatta düşmanımın düşmanı dostumdur mantığıyla rejime aslında mesafeli olanları bile kendi yanına çekebiliyor bu şekilde. Öfkeyi dışarıya yönlendiriyor sürekli.
Peki bu propagandanın bu kadar işlemesinin psikolojik sırrı ne? Analizimiz William Brown diye bir sosyoloğun bin dokuz yüz otuz birde, yani kitap yazılmadan çok önce ortaya koyduğu dört temel propaganda ilkesinden bahsediyor. Bunlar partinin yöntemleriyle nasıl örtüşüyor?
Sanki Orwell'ı okumuş da uygulamış gibi.
İnanılmaz bir paralellik var gerçekten. Brahman'ın ilk ilkesi şu. Duyguları coştur, mantıklı tartışmaya girme.
Nefret seansları tam olarak bu galiba.
Birebir. Ortada hiçbir mantıklı argüman yok, sadece sloganlar, bağırışlar, coşkulu müzik, korkutucu düşman görüntüleri. Amaç insanları ikna etmek değil, tamamen duygusal bir tepki yaratmak, galeyana getirmek. Mantık devre dışı kalınca manipülasyon çok daha kolay oluyor tabii.
İkinci ilkede sanırım bu nefretin hedefini belirliyor. Propagandayı biz ve onlar ayrımı üzerine kur, karşı tarafı düşmanlaştır.
Kesinlikle. Parti sürekli bir savaş psikolojisi pompalıyor. Okyanusya hep birileriyle savaşta. Ya Avrasya ya Doğu Asya. Bu tesadüf değil.
Neden peki?
Çünkü dışarıda sürekli bir düşman varsa, içerideki baskı, yoksunluklar daha kolay sineye çekilir. Halkın öfkesi, korkusu o dış düşmana yönelir. Böylece partiye karşı bir tepki oluşması engellenir. Bu biz ve düşmanlar ayrımı partinin kurduğu o sahte birliği de güçlendirir.
Üçüncü ilkede bu mesajın kitlelere ulaşmasıyla ilgili bireyler kadar gruplara da ulaş. Nefret seanslarının topluca yapılması bu yüzden mi bu kadar kritik?
Tam olarak bu yüzden. Grup içinde bireysel sorumluluk hissi azalıyor, eleştirel düşünce zayıflıyor. Hani Winston bile kapılıyor ya o sürü psikolojisine. Tek başınayken yapmayacağın ya da kabullenmeyeceğin şeyleri grup içinde yapabiliyorsun. Kalabalığın anonimliği, ortak duygu seli bireysel vicdanı bastırabiliyor maalesef.
Ve son ilke, propagandacıyı olabildiğince gizle. Büyük birader figürü tam da bu sanki. Her yerde ama hiçbir yerde.
Mükemmel bir örnek. Büyük birader, partinin yüzü, gücün sembolü ama aynı zamanda tam bir muamma. Kimdir, nedir, yaşıyor mu o bile belli değil. Sadece posterlerde, ekranlarda var olan, ulaşılamaz bir figür. Bu gizem onun otoritesini ve insanlar üzerindeki psikolojik etkisini daha da artırıyor. Somut bir liderden çok yanılmaz, her şeye kadir bir ilke gibi algılanıyor.
Bu propaganda ve psikolojik oyunlar gerçekten çok sofistike. Ama yine de Winston gibi direnenler çıkıyor. Partinin onlara karşı çözümü ne? Zihin kontrolünü daha da mı derinleştiriyorlar?
Evet, parti sadece düşünceyi sansürlemekle kalmıyor, işi bir adım öteye taşıyıp gerçeğin kendisini kontrol etmeye çalışıyor. İşte burada geçmişin manipülasyonu devreye giriyor.
Tarihi yeniden yazıyorlar yani.
Sürekli. Parti tarihi kendi çıkarlarına göre o anki politikalarına uyacak şekilde sürekli yeniden yazıyor. Geçmiş olaylar, rakamlar, istatistikler, hatta yaşamış insanların varlığı bile değiştirilebiliyor.
Winston'ın işi de buydu zaten, değil mi? Gerçek Bakanlığı'nda çalışıyordu, eski belgeleri yok edip yerine partinin istediği yeni gerçekleri koyuyordu. Ama bu korkunç bir ikilem yaratıyor olmalı.
Tam bir paradoks içinde tabii. Kendi elleriyle tarihi yok ederken bir yandan da gerçek geçmişin ne olduğundan şüpheleniyor.
Parti, rejim öncesi dönemi bilerek çok karanlık, sefil bir dönem gibi gösteriyor ki insanlar şimdiki hallerine şükretsinler. Hatta partinin başarılarını göstermek için hayali kahramanlar, uydurma zaferler yaratılıyor.
Winston bir şeylerin yanlış olduğunu hissediyor ama kanıtlayamıyor.
Aynen. Hafızasında bazı anılar var ama elinde somut hiçbir şey yok. Bütün belgeler, fotoğraflar, yani geçmişe dair nesnel ne varsa sistematik olarak yok edilmiş. Bu durum insanın en temel dayanaklarından birini, yani kendi hafızasını bile sorgulamasına neden oluyor. Çok korkutucu bir durum.
Peki parti için bunun önemi ne? Neden geçmişi kontrol etmek bu kadar kritik?
Çünkü analizimizin de vurguladığı gibi, geçmişi kontrol eden bugünü kontrol eder, bugünü kontrol eden geleceği kontrol eder. Parti, geçmişi istediği gibi şekillendirerek bugünkü eylemlerini, baskıyı, savaşı, yoksulluğu haklı gösteriyor, meşrulaştırıyor.
Yani eğer parti her zaman haklıysa, hep doğruyu yaptıysa?
O zaman bugünkü politikaları da sorgulanamaz demektir. Bu, rejimin devamlılığı için olmazsa olmaz bir şey.
Bu zihin bükme çabasının belki de en tepe noktası o meşhur iki artı iki eşittir beş metaforu. O'Brien'in Winston'ı işkenceyle buna inandırmaya çalışması, bu sadece basit bir matematik hatasını kabul ettirmek değil, çok daha derin bir şey aslında.
Kesinlikle öyle. Bu, partinin mutlak gücünün ve gerçeği tanımlama yetkisinin nihai göstergesi. Eğer parti iki artı iki beş eder diyorsa o zaman beş eder. Bireyin kendi algısı, mantığı, gözlemi falan bunların hiçbir önemi yok. Tek gerçek partinin söylediği.
Sovyetler Birliği'nde bir slogan olarak kullanılmış sanırım.
Evet, beş yıllık kalkınma planını dört yılda tamamlama hedefiyle böyle bir slogan kullanıldığı söyleniyor. Ama Orwell'in asıl göndermesi analizde de belirtildiği gibi belki de daha çok Nazi Almanya'sındaki zihniyete.
Hermann Göring'in Hitler için söylediği iddia edilen bir söz var, değil mi? Führer ne isterse iki artı iki beş eder gibi.
Evet, Orwell'i en çok dehşete düşüren şeyin bu olduğunu anlıyoruz yazılarından. Bir makalesinde diyor ki, Nazi teorisi sadece yalan söylemiyor, hakikat diye bir şeyin varlığını açıkça reddediyor. İşte bu onu asıl korkutan şey. Liderin keyfi olarak geçmişi değiştirebildiği, gerçeği yeniden tanımlayabildiği bir dünya ihtimali.
Orwell'in kendi sözü vardı hatta.
Evet. Lider herhangi bir olay için aslında olmadı diyorsa, pekala o olay asla olmamıştır. iki artı ikinin beş olduğu söylenirse iki artı iki beştir. Bu ihtimal beni bombalardan çok daha fazla korkutuyor. Bu fiziksel yıkımdan bile daha korkunç bir zihinsel kölelik durumu onun için.
Propaganda, dil kontrolü, tarih manipülasyonu. Peki bunlar bile yetmezse? Yani Winston gibi bireyler hala partinin gerçeğini reddediyorsa son çare ne kalıyor?
Sanırım orada artık saf korku devreye giriyor.
Evet, partinin kontrol mekanizmasının son ve en kaba katmanı korku. Burada aklıma Jeremy Bentham'ın o on sekizinci yüzyıldaki Panoptikon hapishane tasarımı geliyor.
Ne diyor o?
Ortada bir gözetleme kulesi var, etrafında çember şeklinde hücreler. Mahkumlar kuleden sürekli izlenip izlenmediklerini bilmiyorlar. Ama her an izleniyor olma ihtimali onları kendi kendilerini disipline etmeye zorluyor. Acaba şimdi beni izliyorlar mı? Paranoyası en etkili gardiyon oluyor aslında.
bin dokuz yüz seksen dörtteki tele ekranlar da tam bu işlevi görüyor o zaman. Sürekli izlenme potansiyeli insanları en ufak aykırı bir hareketten bile caydırıyor.
Aynen öyle. Ama parti bu gözetimi daha da ileri taşıyor.
Nasıl?
İnsanları sadece teleekranlarla değil, birbirleriyle de gözetlemeye itiyor. Komşular komşuları, iş arkadaşları birbirlerini, hatta çocuklar kendi anne babalarını partiye şikayet etmeye teşvik ediliyor. Tam bir güvensizlik ve ispiyonculuk kültürü yaratılıyor.
Yine Stalin dönemiyle bir paralellik var galiba burada.
Maalesef. Sovyetlerde de insanların çevrelerindekileri, arkadaşlarını, komşularını hatta aile üyelerine ihbar etmeye teşvik edildiğini biliyoruz. En yakınlarınıza bile güvenemediğiniz bir toplum hayal edin. Korkunç.
Kitapta da bunun çok trajik örnekleri var. O Parsons karakteri var mesela, komşusu. Uykusunda kahrolsun büyük birader dediği için öz kızı tarafından ihbar ediliyor.
Evet, ya da Winston'ın güvendiği, hani ona yoldaşlık ettiğini sandığı o antikacı Sherrington, meğer düşünce polisi ajanıymış. Bu sürekli ihanet potansiyeli insanları tamamen yalnızlaştırıyor, paranoyayı daha da derinleştiriyor.
Ve Winston en sonunda yakalanınca partinin bu korku mekanizmasının en acımasız yüzüyle karşılaşıyor. O'Brien'in uyguladığı işkenceler. Bunların amacı sadece bilgi almak değil sanırım.
Değil, değil. Ya da sadece cezalandırmak da değil. Asıl hedef, Winston'ın zihnini tamamen yıkıp yeniden inşa etmek. Ona partiyi sevdirmek, büyük biradere taptırmak ve en önemlisi o iki artı iki eşittir beş gerçeğini içselleştirmesini sağlamak.
Bu işkence süreci Winston'ı mahvediyor fiziksel ve zihinsel olarak ama O'Brien hala tam istediği sonucu alamadığını düşünüyor galiba. O zaman son kozunu oynuyor, yüz bir numaralı oda. Nedir bu oda tam olarak?
O bir numaralı oda, kişiye özel bir cehennem odası. Herkesin dünyada en çok korktuğu şey neyse onunla yüzleştirildiği yer.
Herkes için farklı yani.
Evet, biri için örümcek olabilir, biri için karanlık, biri için boğulma hissi. Winston için bu korku fareler.
O'Brien, Winston'ı o en derin, en ilkel korkusuyla yüzleştirerek son direniş kırıntılarını da yok etmeye hedefliyor.
Ve kırılma anı burada yaşanıyor, değil mi? O fareler yüzüne yaklaştığında Winston dayanamıyor ve sevdiği kadını Julia'yı feda ediyor. "Bana yapmayın, Julia'ya yapın" diye bağırıyor.
Evet, bu onun için mutlak çöküş anı. Kitaptaki o acımasız gerçeği de doğruluyor aslında. Acıdan tek bir şey diyebilirsin, durmasını. Dünyada hiçbir şey fiziksel acı kadar kötü değildir. Acı karşısında kahraman yoktur. O noktadan sonra Winston'ın bireyselliği, isyanı, her şeyi bitiyor. Partinin istediği gibi boş bir kabuğa dönüşüyor maalesef.
Hikayenin sonu gerçekten çok karanlık. Winston tamamen boyun eğiyor. Hatta sonunda büyük biradere karşı bir tür hastalıklı sevgi hissetmeye başlıyor. iki artı iki beş eder, onun için artık sorgulanamaz bir gerçek haline geliyor. Peki, tüm bu mekanizmaları, Winston'ın trajedisini düşündüğümüzde, Orwell'ın asıl eleştirisi kime ya da neye yönelik? Belli bir siyasi ideoloji mi hedefte? Yani sosyalizm mi, komünizm mi, faşizm mi?
Analizimizin de altını çizdiği gibi Orwell aslında belirli bir izimden çok totaliter düşüncenin kendisini eleştiriyor. Yani bireyi ezen, düşünceyi kontrol altına alan, gücü mutlaklaştıran her türlü sistemin tehlikesini gösteriyor bize.
Adı ne olursa olsun yani.
Aynen. İster komünizm deyin, ister faşizm, ister başka bir şey. Pratikte insanların temel hak ve özgürlüklerini yok eden, onları birer robota çevirmeye çalışan baskıcı rejimlerin özünü ortaya koyuyor. Ve en büyük tehlike de şu: İnsanların bu kontrolün farkına bile varamaması, düşünce özgürlüklerini kaybettiklerini anlamamaları.
Dolayısıyla bin dokuz yüz seksen dört bu tür rejimlerin kök salmasına izin verilirse ne kadar korkunç sonuçlar doğurabileceğine dair zamansız bir uyarı aslında. Ama yine de sormak istiyorum. Kitabın mesajı tamamen umutsuz mu? Sonuçta Winston kaybediyor, parti kazanıyor gibi. Hiç mi bir ışık yok?
İlk bakışta evet, sonuç oldukça karanlık ve uyarıcı. Winston'un o dönüşümü, totalitarizmin birey üzerindeki yıkıcı gücünü çok net gösteriyor. Ama analizin sonunda dikkat çekilen ilginç bir nokta var. O da şu: Partinin sadece bir kişiyi, yani Winston gibi sıradan alt düzey bir memuru düzeltmek için harcadığı inanılmaz çaba ve kaynak.
Evet. Bu ilginç bir bakış açısı.
Düşünün, her yere yayılmış o tele ekranlar, koskoca bir düşünce polisi ordusu, O'Brien gibi partinin en zeki, en acımasız üyelerinin harcadığı zaman ve enerji ve en sonunda yüz bir numaralı oda gibi korkunç, kişiye özel işkence mekanizmaları. Bütün bunlar tek bir kişiyi yola getirmek için.
Yani tek bir aykırı düşünceyi ezmek için bu kadar devasa bir mekanizma kurmak zorunda kalmaları, Aslında sistemin belki de göründüğü kadar sağlam olmadığının bir işareti olabilir mi? Bireysel düşüncenin potansiyel tehdidi bu kadar mı büyük onlar için?
Bu umut veren bir yorum olabilir bence de. Belki de partinin bu aşırı çabası, bireysel bilincin ve o sorgulama dürtüsünün aslında ne kadar köklü ve yok edilmesinin ne kadar zor olduğunu gösteriyordur.
Yani eğer Winston gibi düşünen, şüphe eden, direnmeye çalışanların sayısı çok daha fazla olsaydı?
Belki partinin kaynakları hepsini bastırmaya yetmezdi. Belki de o zaman parti, tüm gücüne rağmen iki artı ikinin aslında dört olduğunu ve bunu değiştiremeyeceklerini kabul etmek zorunda kalabilirdi. Kim bilir? Bu, kitabın o karanlık atmosferi içinde küçük de olsa bir umut ışığı ya da en azından bir düşünce kıvılcımı bırakıyor diyebiliriz.
Özetlemek gerekirse bugün bin dokuz yüz seksen dörtteki o totaliter rejimin insan zihnini kontrol etmek için kullandığı çok katmanlı ve birbiriyle bağlantılı yöntemlere baktık. Toplu nefreti körükleyen propaganda, düşünceyi kısıtlayan dil mühendisliği, yani yeni söylem, gerçeği büken tarih manipülasyonu, sürekli gözetim paranoyası yaratan o panoptikon benzeri yapılar ve en sonda da saf korku ve işkence. Bu mekanizmaları anlamak, tabii sadece bir romanı anlamak değil.
Kesinlikle değil. Bu mekanizmaların farkında olmak, günümüz dünyasındaki bilgi akışını, güç dinamiklerini, potansiyel manipülasyon çabalarını daha eleştirel bir gözle değerlendirmenize yardımcı olabilir diye düşünüyorum.
Haberleri nasıl okuduğumuz, sosyal medyada nelere maruz kaldığımız, siyasi dilin nasıl kullanıldığı, hatta tarihin bize nasıl anlatıldığı, tüm bu konularda daha bilinçli olabiliriz belki.
Evet, Orwell'in uyarısı belli bir dönemle ya da rejimle sınırlı değil, çok daha evrensel.
O halde sizi şu düşüncelerle baş başa bırakalım. Partinin tek bir bireyi kırmak için bu kadar muazzam bir çaba sarf etmesi, analizde de ima edildiği gibi aslında bireysel düşüncenin ve hakikat arayışının her ne kadar bastırılmaya çalışılsa da bu tür sistemler için ne kadar temel bir tehdit oluşturduğunu ve belki de sistemin içsel kırılganlığını mı gösteriyor? Ya da diğer bir soru, dilin ve tarihin kasıtlı olarak çarpıtılması, günümüzü ve gerçekliği algılama biçimimizi belki de farkında bile olmadan nasıl şekillendirmeye devam ediyor olabilir? Bu sorular bin dokuz yüz seksen dördün sadece bir distopya romanı olmadığını, aynı zamanda zihnimiz için sürekli bir egzersiz olduğunu hatırlatıyor bize.